Efendim Gonca?
Alo Ayşe, e, sen hala derneğin götürdüğü mahallede misin?
Evet buradayım. Ne oldu, senin niye sesin bu kadar telaşlı geliyor?
Tamam anlatıyorum, dinle bak, hiç vaktimiz yok.
Ne oldu? Ne diyorsun ya?
Hah, geliyorlar.
Ya anne ya, anne ya, bana neler yaptılar duydun mu?
Tamam tamam, üzülme üzülme.
Hiç iyi değilim şu anda, hiç iyi değilim.
Ben de iyi değilim Melahat teyze.
Ben de iyi değilim.
Tamam çocuklar tamam, hadi kuaföre gideceğiz. Oğlum sen bizi arabayla bir kuaföre atıver.
Kız anne ne kuaförü, bu saatte kuaför mü kalır?
Yengem konuştum, hemen bizim için açıyor dükkanı.
Hadi be.
E hadi bizi arabayla bir atıver oğlum.
Ha. Gonca.
Ne oldu ya?
Oluyor böyle stres, stres. O hep bayılır böyle. Ee, siz gidin, ben peşinizden geleceğim. Ben bir Volkan'a bakayım, tamam mı? Volkan.
Anne bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bay- bayılıyor hep.
O bayılıyor, bayılıyor. Siz gidin.
Çocuk bayılıyor ya.
Ay.
Gel yengem.
Ha kızlar ya, nerede kaldınız?
Ha yettik yettik hadi. Otur bakayım. Dur. Aha bana bak. Aynen böyle yapacaksın tamam mı saçı? Bak bunu yapacaksın.
O yetişmez.
Ya sen istesen yetiştirirsin ya. Bak şimdi sen eğer bu saçı yarım saate yap, ben sana o çok istediğin patlıcanlı reçelin tarifini vereceğim, tamam mı?
Yemin et.
Ya sana yalan mı borcum var ya? Allah Allah. Saçı yap reçeli al, saçı yap reçeli al. Hadi bakayım.
Oldu bu iş.
Heh, aferin sana.
Kız, hakikat mi diyorum, vereceğim mi tarifi?
Yok ya ne vereceğim? Babaannemden kaldı bana bu tarif. Versem versem Buse'ye veririm. Heh. Hadi bakalım, hadi yarım saatimiz var, hadi.
Nasıl olmuş?
Hii, maşallah çok güzel olmuş. Tüh nazar değmesin benim kızıma ya.
Gonca geliyor, Gonca geliyor. Gel gel.
Hadi elbise, elbiseyi getir. Ha?
Ya şuna bakın ya. Bundan Oscar'a bile gidilir.
Abartmayalım ama bence de çok güzel elbise.
Vallahi çok güzelmiş Gonca, teşekkür ederim.
Hadi şurada giy, şurada giy. Değiş üstünü. Ha?
Çok güzel be.
Abi peri gibi ya.
<clears throat>
Çok teşekkür ederim de. Ya yetişebileceğim mi ben ya?
E çocuklar arabayı getirdi ya, yetişirsin yenge.
Yetişir, yetişir, yetişir.
Hadi bacım hadi. Hadi oyalanma sen. Hadi çıkalım hadi.
Olmaz.
Ne olmaz? O kadar giyindin, hazırlandın bak maşallah su gibi oldun hadi.
Abi ben heyecandan unuttum herhalde. Böyle kafam gitti. Ben vals yapmayı bilmiyorum ki ya. Nereye gidiyorum ben? Gidemem hiçbir yere.
E, yaparsın ya kızım, bir şeyler yaparsın, dans değil mi?
He, iki de gir diyeceğim, bir şey yok.
Yok yengem bu öyle bir şey değil ya. Bu vals böyle şey işte yani çok özel bir dans. Böyle pat diye nasıl yapacağım ben? Gelirim de kendimi de rezil ederim vallahi.
Şş bana bakın. Çıkarın şu telefonunuzu. Şu müzik zımbırtısını açın bakayım. Tamam abi. Ha. Oraya da vals yaz. Ben bas deyince sesi de kökle ver. Tamam abi. Gel bacım. Bak çok kolay. Kaldır kolunu ve dirseğinin üzerine koy. Hah, bu elini de kaldır. Kendini bana bıraksın. Ha.
Hayır dur, filmlerde izliyoruz zaten böyle kadınlar eteklerin ucunu tutuyor.
Ha. Al eteğini de basmayalım biz de. Çok kolay bak. Kendini bana bırakacaksın tamam mı? Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ha.
Kendimi sana bırakacağım.
Hadi bakalım. Bas ulan. Bas. Ah benim güzel bacıma bakın ya. Helal olsun kız sana.
Abi.
Hadi bro.
Hazırsanız müziği başlatıyorum.
Ay Yelda teyze biraz daha mı beklesek? Ben gideyim kendime son bir kez daha bakayım öyle başlat.
İyi hadi bakalım koş. Ceyda gelince sen komut verirsin.
Anne ben vals falan yapmıyorum.
Ne demek yapmıyorum ya?
Yapmıyorum işte.
Bal gibi de yapacaksın. Bana bak, Cevdet Bey'e ne diyeceğiz? Aile geleneğinize saygısızlık mı yapıyoruz diyeceğiz. Peki Neslihan Hanım'a ne diyeceğiz? Ya biz bu geceyi düzenledik ama kusura bakmayın en önemli şeyi yapmayı unuttuk mu diyeceğiz ha? Rezil mi olalım istiyorsun, bu mu isteğin?
Anne ne rezili, Allah aşkına bir sakin olur musun? Ne şimdi bir vals yapmadık diye rezil mi olacağız herkese? Ne saçma bir gelenek bu. Hiçbir şey olmaz.
Bana bak. Birazdan oraya gideceksin ve o valsi yapacaksın.
Hadi bakalım. Aa. Yapmıyorum lan vals falan. O kadar da değil artık. Çocuk muyum ben? O kim lan?
Bir, iki, üç. Ne yapıyorum lan ben?
Vals yapmaya gelmiştim ama.
Hoş geldin. Hadi gel. Ee, teşekkürler çocuklar.
Görüşürüz gençler.
Aa, müzik başladı. Kerem, erken başlattın değil mi müziği?
Demek sen sinirlendin gidiyordun. Ya dans etmeyecektin kimseyle. Ben gelmesem dans etmeyecektin.
E, öyle tabii ki. Diyorum ki ben bu zamana kadar yanlış melodiyle dans etmişim. Ama artık doğrusunu biliyorum.
O zaman bu dansı bana lütfeder misin?
Hı. Seve seve. <laughs> Bir valsimiz eksikti değil mi?
Evet.
Ne, yapmadık demeyiz.
Ben de kolay öğreniyormuşum ama.
Mutlu musun?
Çok. Hatta hayatımda hiç bu kadar mutlu olacağımı düşünmemiştim.
Alo.
Heh, abi ne yaptın merak ettim ya.
Dur bekle.
Her şey güzel bro. Ee, her şey harika.
Heh, iyi. İyi de senin sesin niye böyle geliyor abi? Bu mutluyum sesi değil.
Bro ben kararımı verdim.
Hmm, şu mesele.
Evet. Belgeleri tamamen yok edeceğim. Ve hiçbir şekilde Ayşe'nin bunu öğrenmemesini sağlayacağım.
Emin misin abi?
Bu mutluluğu riske atamam ki. O yüzden ne olursa olsun Ayşe'nin bunu duymaması lazım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?